Hop kardeş dur. Like attın mı? He. Attın mı? Adamın dibisin, Allah razı olsun be. Daş. Kağıt. Makas. Ulan yine aynısını yaptık abi de neyse hadi bay bay bay.
Aleyküm. Fındıklı lahmacun var mı?
Olmaz olur mu tatlım? Ustam! Fındıklı lahmacun var mı? Lan olmaz olur mu? Hayvan.
Kim lan böyle? Buralarda ilk defa görüyorum açıkçası. Ben boşluğa uyumaya geldim. Bakayım uyumuş, gece olsun öyle gireceğim. Saatte zaten yedi. Bir yarım saat sonra girerim. Tipe bak lan, uyumuş galiba. Sen kimsin?
Asıl sen kimsin?
Ben B S.
Ben de Y Q.
Bana çay içmeye gidek mi?
İyi bari gidek, sana da çay içek.
Çayın hazır. Dur verem.
Yarım saat sonra.
Like atar mısın be?
Neyse geç oldu, ben eve gidem be ya.
Ne, ne iyi insanmış ya. Ne güzel de ışınlandım ya. Kim lan bu hayvan Allah aşkına?
Ulan burada da mı peşimi yalnız bırakmıyorsunuz ya? Ah kaç tane kurşun geldi lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya gavrun.
Beğenemedin mi?